Merhaba arkadaşlar. Ankara Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde okutulmakta olan Mühendislik Jeolojisi dersinin birinci uygulaması videosuyla karşınızdayız. Bu uygulamamızda dört adet problem çözümü yapacağız. Bu problemlerden ilki bir oda topuk problemi. Problemi ekranında zaten görüyorsunuz. Yer yüzeyinde yetmiş beş metre derinlikte bir metre kalınlığında yatay bir kömür damarı bulunmaktadır. Bu e, kömür damarından alınan kaya numunelerinin tek eksenli basınç dayanımları dokuz bin beş yüz kilonewton bölü metrekare olarak bulunmuştur. Yani kilonewton bölü metrekare kilopascal. E, bu deneyde kullanılan karot yüksekliği on santimetre, kaya kütlesine dayanım için kritik yükseklik de bir metre olarak belirlenmiştir. Kömür damarı üstündeki örtü malzemesinin birim hacim ağırlığı yirmi bir kilonewton bölü metreküptür. E, kare topukların genişliğinin üçer metre, yani genişlik ve derinlik üç metre olacak şekilde. Oda genişlikleri ise iki metre e, olması planlanmaktadır. Eğer bu tasarım yapıldığı takdirde bu değerlere göre sadece topuğun üstüne gelen normal gerilmeyi hesaplayınız. Bağımlı alan üzerine gelen normal gerilmeyi hesaplayınız. Topuğun dayanımını hesaplayınız. Bu topuk üzerine gelen yükü taşıyabilir mi? Bu soruya da cevap veriniz. Hemen şöyle bir şematik çizelim. Şurası bir metre kalınlığında kömür damarı. Burası da yeryüzü. Şuranın yüksekliği yetmiş beş metre. Bu malzemenin birim hacim ağırlığı yirmi bir kilonewton bölü metreküp. Evet. Şimdi A şıkkında sadece topuğun üzerine gelen normal gerilmeyi hesaplamamızı istiyor. Şimdi e, burada şöyle bir topuk olduğunu düşünün. Burası topuk olsun. üç metre genişliğinde. Tabi burada düşey abartı biraz fazla oldu. Topuğun genişliği üç metre. Dolayısıyla buradan bir sütunu şu şekilde çıkarttığınızı düşünün. Şu sütunu alıp dışarıya çıkarttığınızı düşünün. Şöyle bir sütun. Şu kısmı kömür. Bu kısmı da üstündeki litolojik malzeme. Dolayısıyla e, bu topuğun üzerine gelen düşey gerilme nasıl hesaplanacak? Sigma eşittir üzerindeki birimin birim hacim ağırlığı çarpı bu birimin kalınlığı. Hemen birim hacim ağırlığına bakalım.
yirmi bir kilonewton bölü metreküp çarpı yetmiş beş metre. Bakın bu metreyle bu metreküpteki bir adet metre birbirlerini götürecek. Kilonewton bölü metrekare cinsinden bir sonuç elde edeceğiz. yirmi bir ile yetmiş beşin çarpımında da sonuç bin beş yüz yetmiş beş gelecek. Kilonewton bölü metrekare, diğer deyişle kilopascal. Bağımlı alan. Burada bir bağımlı alandan bahsediyor. Şimdi e, tasarımımızda şunu söylemiştik. üç metrelik topuk bırakacağız. iki metrelik e, oda kazacağız. Daha sonra üç metre genişliğinde bir topuk daha bırakacağız. Şöyle düşünün. Bu üç metreden sonra iki metrelik boşluk bıraktık. Sonra bir üç metrelik topuk daha bıraktık. Şurası yine üç. Şurası ise iki metre genişliğinde bizim hafriyat olarak çıkarttığımız, işlettiğimiz kömür. Dolayısıyla bakın, e, şu sütunun, e, topuğun üzerindeki litolojik malzeme yine bunun gibi. Ama bakarsanız bu odanın üzerinde de aslında bir e, malzeme var. Ama bu odanın altında onu taşıyacak herhangi bir topuk yok. Dolayısıyla buradaki boşluk, e, iki metre genişliğindeki boşluğu biz ikiye böleceğiz. bir metresi bu topuğa, bir metresi de bu topuğa yük olarak binecek. Aynı şekilde bundan öncekinde de şöyle bir metrelik bir pay var. Yani bu sefer bu parçayı dışarıya çöküp e, çekerek aldığımda şöyle bir tasarım göreceksiniz. Şöyle bir tasarım göreceksiniz. Burası bizim kömürden oluşan üç metre genişliğindeki topuğumuz. Şurası ise beş metre genişliğindeki e, litolojik malzeme. Dolayısıyla e, bu sefer topuğun taşıması gereken e, yük daha da artmış olacak. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? Bağımlı alan. Yine burada bir düşey gerilme sigma vertical. Nasıl hesaplayacağız? Bir alan düzeltmesi yaparak. Yani e, buradaki alanı buradaki alana bölerek. Yani şöyle yirmi beş metrekare bölü dokuz metrekare çarpı birim hacim ağırlık yükseklik. Birim hacim ağırlıkla yükseklik yine çarpımı burada değişmiyor. Yine bin beş yüz yetmiş beş. Fakat yirmi beş bölü dokuz aslında bakın gördüğünüz gibi burada birden büyük bir e, oran var. Dolayısıyla dört bin üç yüz yetmiş beş Kilonewton bölü metrekare. Şu durumda her bir topuğun taşıması gereken e, gerilme, bağımlı alan dediğimiz şey bu. Bunun plan görünümünü gözünüzde canlandırırsanız şöyle çiz. Şöyle kuzey okunu koyalım. Kuzey oku yalnızca plan görünümünde konur. Unutmayın, kuş bakışı görünüşte. Burası bizim işleteceğimiz alan. Şu topuk, bu ikinci topuk. Yani her topuğun taşımakla görevli olduğu alan bizim bağımlı alanımız oluyor. Plan görünümü de bu şekilde. Yani yirmi beş metrekarelik bir bağımlı alan, yirmi beş metrekarelik bir bağımlı alan, dokuz metrekarelik de bir topuk olma durumu söz konusu. C şıkkına bizden topuğun dayanımını bulmamızı istiyor. Topuğun dayanımını hesaplayabilmemiz için bir ampirik eşitlik kullanmamız gerekecek. Denmiştir. <clears throat> Sigma P eşittir. Ee, burada verilerimizi yerine koyalım. W nedir, H nedir? Onları hemen söyleyeyim. W bizim e, topuğumuzun genişliği. Yani şöyle ben değerleri yerine koyayım. sıfır nokta sekiz yüz yetmiş beş artı sıfır nokta yirmi beş çarpı üç bölü bir. Buradaki W topuğun genişliği üç. E, H ise kömür damarının kalınlığı bir metre. H bölü H kritik dediğimiz e, buradan H kritik on santimdi. Üzeri bir bölü iki, yani sıfır nokta bir metre bölü bir metreden sıfır nokta bir geliyor. Tek eksenli sıkışma dayanımı da dokuz bin beş yüz kilonewton bölü metrekare olarak zaten soruda verilmişti. Dolayısıyla buradan topuğun dayanımını hesapladığımız zaman dört bin sekiz yüz seksen iki kilonewton bölü metrekare, diğer deyişle kilopascal olarak hesaplıyoruz. Evet, gelelim D şıkkına. D şıkkında bizden istenen neydi soruda? Bu topuk üzerine gelen yükü taşıyabilir mi? Şimdi burada bir emniyet katsayısı hesabı yapmamız gerekiyor. Şöyle yazalım. Emniyet katsayısı. Şayet topuğun üzerine gelen yük e, topuğun taşıma kapasitesinden fazla ise bunu taşıyamayacak. Dolayısıyla emniyetsiz olacak demektir. Yani şöyle yapalım. Bu durumda dayanım dört bin sekiz yüz seksen iki kilopascal. Dolayısıyla bu bir virgül on E K emniyet katsayısı bir virgül on iki, birden büyük olduğu için bu tasarım şöyle E K eşittir bir virgül on iki büyüktür bir emniyetlidir. Yani bu tasarım herhangi bir göçme riskiyle karşı karşıya değildir. E, bu durumda statik koşullar altında. Bu soruda e, iki adet sulama kanalı mevcut. Üst kotta yer alan, yüz seksen yedi fit kotunda yer alan bir sulama kanalı, yüz yirmi bir fit kotunda yer alan, daha düşük kotta yer alan ikinci bir sulama kanalı var. Bölge çoğunlukla killi, geçirimsiz malzemelerle kaplı ama burada görmüş olduğunuz gibi bir kum damarı var. Bu kum damarının kalınlığı çok ince ama yanal devamlılığı bayağı uzun. altı bin sekiz yüz metre boyunca bu kanal boyunca bu kum damarı devam ediyor. Ee, soruda bizden üst kotta yer alan kanaldan alt kotta yer alan kanala bir ay boyunca toplamda ne kadar su sızar bunu hesaplamamızı istiyor. Ee, bunu hesaplayabilmek için Darcy yöntemini kullanmamız lazım. İlk önce hidrolik gradyanı hesaplamamız gerekiyor. Burada e, üst kottaki ve alt kottaki hidrolik yüklerin farkını akım yoluna bölmemiz gerekiyor. Önemli olan burada aynı birimlerden e, aynı birimlerden yola çıkarak bu işi yapabilmek. Yani fit bölü fit ya da metre bölü metre aynı e, gradyanı verecektir. Dolayısıyla yüz seksen yedi fitten yüz yirmi bir fiti çıkarttık. Bu bizim delta H, hidrolik yük farkımız. Akım yolumuz da beş yüz fit uzunluğunda. Bunu böldüğümüz zaman hidrolik gradyanımız sıfır nokta yüz otuz iki çıkıyor. Ee, Darcy yönteminde ikinci olarak bilmemiz gereken bizim gradyanla birlikte e, birimin suyun içerisinden akacağı e, kumun hidrolik iletkenlik katsayısı. O da soruda dokuz çarpı on üzeri eksi iki santimetre bölü saniye olarak verilmiş. Bunu biz metre bölü saniyeye çevirelim. dokuz çarpı on üzeri dört metre bölü saniyelik bir hidrolik iletkenliğe sahip. Q eşittir K çarpı I. Buradaki Q Darcy hızımız oluyor. Hidrolik iletkenlik katsayımızla gradyanı çarptığımız zaman bir virgül iki çarpı on üzeri eksi dört metre bölü saniyelik bir e, Darcy hızına sahip oluyoruz. Peki gerçek hızla Darcy hızı arasındaki ilişkiyi nasıl açıklayabiliriz? Şöyle, Darcy'nin, Darcy yönteminin temel yaklaşımı akım yolunu tamamen düz olarak kabul eder ve sanki bir, her bir su molekülü e, dümdüz bir e, yol kat ettiğini söyler. Şöyle düşünün. E, şurada bir düzeneğimiz olsun. Bu düzeneğin içi e, bir gözenekli ortam, bir litolojik malzemeyle, kumla ya da herhangi bir malzemeyle kaplı olduğunu düşünün. Bu silindirin uzunluğu L'dir. Darcy e, hidrolik yük hesabı yaparken girişteki, yani şurada ve çıkıştaki hidrolik yüklerin farkını dikkate alır. Örnek veriyorum. Çıkıştaki hidrolik yük da girişteki hidrolik yük olsun.
Dolayısıyla giriş ve çıkışta bir hidrolik yük farkı var gördüğünüz gibi. Şurası delta H. Dolayısıyla burada şu yönde bir akım bekliyoruz. Yüksek hidrolik yükten düşük hidrolik yük bölgesine doğru. E, akım yolunun uzunluğu da delta L olduğu için buradaki temel gradyen yaklaşımımıza giriyoruz. I eşittir delta H bölü delta L. Peki gerçekte böyle mi? Değil. Neden? Çünkü burası gözenekli bir ortam ve gözenekli ortamda akım yolu hiçbir zaman tamamen L olmaz. Burada gerçek akım yolu şöyle düşünelim. Su buradan girdiği zaman bu ortamda bu şekilde bir yol kat ettiğini varsayalım. Yani e, Darcy yöntemindekinden daha fazla yol aslında gerçekte kat edecek. E, bu kırmızı olan uzunluğu çıkarıp şuraya getirsek, buna da L iki diyelim. Bakın e, yani kıvrılmış bir ip gibi düşünün. O akım yolunu açtığınızda aslında Darcy yaklaşımına göre daha fazla yol ol-, kat etmesi gerektiğini görüyoruz. Bu da ne demek? Birim zamanda daha fazla yol gidebiliyorsa aslında daha hızlı olduğunu gösterir. Yani Darcy hızı dediğimiz hız gerçek akım hızından daha düşük bir hız verir bize. Dolayısıyla biz burada Darcy hızını hesapladık. Darcy hızından gerçek hıza geçmemiz gerekiyor. Bunun için de şöyle bir yöntem var. Gerçek hız eşittir Darcy hızının etkili gözenekliliğe bölümüdür. Bu da şuradaki malzemenin etkili gözenekliliğini kullanıyor. Dolayısıyla bizim gerçek akım hızımız V eşittir bir virgül iki çarpı on üzeri eksi dört metre bölü saniye bölü sıfır virgül üç metre bölü saniye. Bir e, ayda bu kesit alanından aslında ne kadar toplamda su sızar? Şimdi bir e, kumun e, bir dikdörtgenler prizması olarak düşünün şimdi. Şu ayrıtın kalınlığı sıfır nokta on beş metre. Şu ayrıtın genişliği ise altı bin sekiz yüz metre. Peki bizim için neden şu alan önemli? Çünkü Darcy yönteminde akıma dik kesit alanı kullanılır. Yani, e, hızdan debiye geçebilmek için sizin hızı o, e, su taneciğinin dik bir şekilde, e, kat ettiği akıma dik kesit alanıyla çarparak buraya geçmemiz gerekir. Dolayısıyla bizim burada bir alan hesabı yapmamız gerekiyor. O alan da eşittir altı bin sekiz yüz metre çarpı sıfır nokta on beş metre. Burada. Peki Darcy'deki, Darcy yöntemine göre bizim hesaplayacağımız toplam sızma Metreküp bölü saniye. Ama bizden metreküp bölü saniye değil, metreküp bölü ay isteniyor. Çünkü bir ayda ne kadar e, su sızacağını soruyor. Dolayısıyla çarpı seksen altı bin dört yüz saniye bölü bir gün. Çünkü bir günde seksen altı bin dört yüz saniye vardır. Bu çarpımı yaparsanız bakın saniyelerden kurtulursunuz. Metreküp bölü güne geçersiniz. otuz gün bölü bir ay dersek günden de kurtulur. Ee, bir ayda yani metreküp bölü ayı elde etmiş oluruz. Şu şekilde metreküp bölü ay metreküp. Bunu daha bilimsel olarak yazalım. bir nokta sıfır elli yedi çarpı on üzeri altı metre, yani metreküp bölü ay diyeceğiz tabii buna. Bir ayda bir nokta sıfır elli yedi, bir virgül sıfır elli yedi çarpı on üzeri altı metreküplük bir sızma beklenecek. Bu soruda ise şöyle bir problem var. Ee, burası yeryüzü. Ee, burada belli derinlikte bir kazı yapılmış. Bir temel kazısı düşünün. altı metre derinlikte gözüküyor. Ee, bu temel kazısında, tem-, bu arada temel kazısının yapıldığı birim tamamen şu kısım kil. Altta ise bir kum var. Ee, bu temel kazısında şu kazının en dip noktasında kum kaynaması dediğimiz bir olay, olayın gerçekleşme ihtimali düşünülüyor. Bu kum kaynaması denen şey şudur. Ee, geçirimsiz kilin altında geçirimli bir, e, kum tabakası var akifer özelliğinde. Dolayısıyla bu tarz akiferlere hatırlayın biz basınçlı akifer diyoruz. Neden? Çünkü üzerinde geçirimsiz bir şapka gibi örten, e, bir geçirimsiz zon var. Dolayısıyla, e, buradaki kum basınçlı bir akifer ve bunun basınç seviyesi, yani piezometrik seviyesi de bakın şurada gördüğünüz gibi kendisinden sekiz metre daha yüksek. Dolayısıyla burada, e, aşağıdaki kumlu akiferin yukarıya doğru suyu itmek istediğini biliyoruz. Üzerindeki litolojik biriminde, kil biriminde de bunun üzerinde bir baskı oluşturduğunu, kendi ağırlığıyla, e, ortaya çıkan bir baskı oluşturduğunu biliyoruz. Eğer böyle bir durumda, e, temel kazısını çok derine indirirseniz bu üzerindeki litolojik yükten kaynaklanan ağırlığı kaldırdığınız için, e, kum kil içerisinde çatlaklar oluşturup kendine yol bulup, e, buraya suyu fışkırtmaya başlar ve tabii aynı zamanda kum malzemesi de çıkar. Bunun da uygulamada, pratikte adı kum kaynamasıdır. Yani siz temelinizin içerisinde böyle kum, e, sanki kaynayan bir su gibi kumun, e, temelinizin içerisine geldiğini görürsünüz. Bu soruda şunu istiyor. Bu temel kazısında kum kaynamasına sebep olmamak için Bu kazı altı metre olarak planlanmış. E, temel altı metre kazılmak zorunda. Kum kaynamasına engel olabilmek için burada ilaveten bir su e, dolgusu yapmanız gerekiyor. Yani temelin içerisinde, temeli hemen hızlı bir şekilde kazdınız ama bunu bu şekilde bırakırsanız kum kaynar. Dolayısıyla kum kaynamaması için temel kazısının içine bir e, su doldurarak e, basınç oluşturmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bu soruda buradaki suyun yüksekliği ne olmalıdır? Bunu hesaplayacağız. E, aslında burada çok basit bir enerji dengesi e, kurulması gerekiyor. Yani aşağı yön, e, yukarıdan aşağıya doğru kuvvetlerle aşağıdan yukarıya doğru etkileyecek kuvvetlerin e, birbirlerine eşit olması durumunda kum kaynamasının gerçekleşmemesini bekleriz. A noktasında kuvvetler dengesini sağladığımız takdirde herhangi bir kum kaynamasına sebep vermemiş oluruz. A noktasının üzerinde e, ona etki edecek olan e, ne var? Şurada üç metre. Şurası üç metre. Çünkü bakın burası sekiz metre. bir metrede kuru kalınlık var, dokuz metre. Biz altı metre kazdığımıza göre şurada üç metrelik bir kil bıraktık demektir. Dolayısıyla kilin birim hacim ağırlığı çarpı küçük h artı suyun birim hacim ağırlığı çarpı büyük h eşit olmalı neye? Buradaki suyun e, yükselmek için sahip olduğu enerjisine. Yani sekiz metre suyun birim hacim ağırlığı çarpı sekiz metrelik piezometrik yükseklik. Ee, burada kilin birim hacim ağırlığı bize e, verilmemiş ama kilin yoğunluğu verilmiş. Şu iki gram bölü santimetre küp. Hemen oradan birim hacim ağırlığa geçelim. iki gram bölü santimetre küp çarpı dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare artı suyun birim hacim ağırlığı, suyun yoğunluğu bir gram bölü santimetre küptür. Çarpı dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare. Ha, tabii burada h'la çarpmayı unuttuk. Çarpı üç metre. Burada da çarpı büyük H, bunu bulacağız. Eşittir. Yine suyun yoğunluğu bir gram bölü santimetre küp çarpı dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare çarpı sekiz metre. Şimdi burada bir parantez açıyorum.
Gram bölü santimetre küpü metre bölü saniye kare ile çarparsak ne olur? Aslında bu bir kısa yol. Aslında hiçbir şey olmaz. Böyle bir şey çarpılmaz. Ee, hemen şu parantezi açayım. Normal şartlarda yoğunluk gram bölü santimetre küp ya da kilogram bölü metre küp olarak verilir. iki bin, yani iki gram bölü santimetre küp, hemen çevirelim. Şurada iki gram bölü santimetre küp çarpı gramdan kilograma geçelim. bir kilogram on üzeri üç gram, yani bin gram. Kilograma geçtim. Santimetre küpten metre küpe geçeceğim. Hatırlayın, ilk, ilk öğretimde öğretilen bir şeydir. Hacimler biner biner büyür denirdi. Bu şu demektir. Santimetre küpü on üzeri üç ile, yani bin ile çarparsanız ne yaparsınız? Ee, bir alttaki seviyeye geçersiniz. bine bölerseniz bir üstteki desimetre küpe geçersiniz. Yani şöyle yapın. on üzeri altı santimetre küp bir metre küpe eşittir. Santimetre küpü yukarıya yazıyorum ki birimler birbirini götürsün. Şimdi ne oldu bakın. iki milyon bölü bin. Yani on üzeri üç, on üzeri altı ile birbirini götüreceğiz. on üzeri üç kalacak. Yani iki bin kilogram bölü metre küp yapar. Eğer bize e, gram bölü santimetre küp değil de yoğunluk iki bin kilogram bölü metreküp olarak verilseydi bu şöyle bir şekilde birim hacim ağırlığa geçerdik. Birim hacim ağırlık eşittir iki bin kilogram bölü metreküp çarpı dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare. Şimdi bakın, kilogram metre bölü saniye kare Newton demektir. Sonuç Newton bölü metreküp olurdu eğer böyle verilseydi. dokuz seksen bir iki bin ile çarptığımız zaman e, bu on olsa yirmi bin yapar. Şöyle yaklaşık yirmi bin Newton bölü metreküp yapar. Tekrar bine bölersek yaklaşık yirmi kilonewton bölü metreküp yapar. Hatta şuraya da yazayım. bir kilonewton on üzeri üç Newton. bin Newton olduğu için bakın ne oldu? Tekrar bine böldük. yirmi kilonewton bölü metreküp oldu. Yani bakın ne oluyor? Şurada iki gram bölü santimetre küp binle çarpılıp kilogram metreküpe, sonra tekrar bine bölünüp kilonewton bölü metreküpe geçtiği için aslında sonuç değişmiyor. Yani birimler burada binle çarptım, burada bine böldüm Newton dönüşümünü yaparken. O zaman işlem kolaylığı olması açısından direkt iki gram bölü santimetre küpü dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kareyle çarparak kilonewton bölü metreküp cinsinden Birim hacim ağırlığa geçmek mümkün. Kilonewton bölü metreküp çarpı metre, burada kalınlıkla çarpıyoruz. Kilonewton bölü metrekare, yani kilonewton bölü metrekare, yani kilopascal demek. Bakın basınç olarak e, dönüşümünü sağlamış olduk. Dolayısıyla burada işlemleri yaparken iki çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı üç artı bir çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı h, bir çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı sekiz. Buradan büyük h'ı hesapladığımız zaman sonuç iki metre olarak bulunuyor. Yani özetle sonuca gelirsek, burada iki metre kalınlığında su dolgusu yapar isek bizim zaman içinde temelimizde kum kaynaması gerçekleşmemiş olur. Bunun önüne geçmiş olur. Kazı temelinde eşitliği şu şekilde yazmamız gerekecek. Şu. Bu arada su bulunmaması halinde, pardon onu da düzelteyim. Yani su dolgusu yapamadığımız durumda ne yapmamız gerekir onu soruyor. Eşitlik şu hale alacak. Buradaki üç değil bu sefer. Soru işareti. Buradan da küçük h yapacak. Evet. Ee, birinci hafta uygulama, uygulamasının e, soru çözümlerinin sonuna geldik. Birinci soruda e, bir oda topuk problemi vardı. İkinci soruyu atladım. Çünkü aynı yöntemle çözülüyor. O da bir oda topuk problemi. E, dolayısıyla birinci sorunun çözümüne bakarak ikinci soruyu da gayet başarılı bir şekilde çözebilirsiniz. Üçüncü sorumuzda e, iki kanal arasında hidrolik yük farkı vardı ve Darcy yöntemini kullanarak sızma miktarını hesapladık. Son sorumuzda ise bir temel kazısındaki kum kaynamasını olmaması için gerekli tasarımı nasıl yapmalıyız? Bunu hesapladık. Umarım verimli hafta olmuştur. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.